Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındayız. Bu akşam arkadaşlar sınavın bir kurumsal denemesi var elimizde, onu çözeceğiz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmayalım. Abone olmadıysanız arkadaşlar abone olalım. Biz arkadaşlar deneme paylaşıyoruz ve özellikle bu son dönemde arkadaşlar bu denemelerin size çok faydası olacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar abone değilseniz mutlaka abone olun. Hemen başlayalım arkadaşlar denemeyi çözmeye. Diyor ki aşağıdaki tabloda KLM hücrelerine ait bazı özellikler verilmiş diyor. Hangileri söylenebilir? Diyor K hücresi bir bakteri türüne ait olabilir. Bakalım K'ya glikojen depoluyor. Evet, bakteriler glikojen depolar. Çekirdeği yok. Zaten çekirdek bulundurmuyor. Prokaryot bunlar. Kloroplast da yokmuş. O zaman bu arkadaşlar söylenebilir. L hücresi odunsu bir bitkinin kök epidermis hücresi olabilir. Bakalım şimdi. Glikojeni yok. Tamam. Bitkide glikojen olmaz. Çekirdeği var. Evet, tamam. Ökaryot. Burası da uyuyor. Sıkıntı yok. Kloroplastı varmış. Arkadaşlar odunsu bir bitkinin kök epidermis hücresinde zaten kloroplast bulunmaz. Daha doğrusu epidermis hücresinde kloroplast olmaz. Bu yaprakta da olsa olmaz yani. M hücresi diyor çürükçül beslenen bir mantara ait olabilir. Bakalım. Glikojen depoluyor. Evet, mantarlar glikojen depolar. Çekirdeği var. Evet. Ökaryotturlar. Çekirdekleri var. Kloroplastı yok. Evet, mantarların kloroplastı yok. Dolayısıyla arkadaşlar bu doğru olabilir. Cevabımız 1 ve 3 olacak. 16. soruda DNA molekülüyle ilgili diyor aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Sentrozomun yapısına katılır. Arkadaşlar sentrozomda ne var? Sentrozomda arkadaşlar mikrotübül denilen protein iplikleri bulunuyor. Dolayısıyla yapısında arkadaşlar ne yoktur bunun? DNA yoktur. Bakın eşlendiği için arkadaşlar önceki yıllarda eşlenen dolayı sentrozomda DNA olduğu düşünülüyordu. Ama yapılan araştırmada arkadaşlar sentrozomun yapısında DNA olmadığı, protein ipliklerinin oluştuğu tespit edilmiş. Canlının kalıtsal özelliklerini taşır DNA tabii ki doğrudur. Protein sentezi ile ilgili genetik şifreyi taşır. Evet, protein sentezi sırasında bunu işte mRNA'ya verip gönderiyor ribozoma falan filan. İki polinükleotit ipliğin diyor çift sarmal yapısına oluşur. Evet, polinükleotit ne demek? Çok sayıda nükleotitten oluşan iki tane zincirden oluşuyor demek istiyor bize. Bu da doğru. Replikasyon yaparak diyor kalıtsal özelliklerin oğul döllere geçmesini sağlar. Yani hücre bölünmesinin temelinde zaten DNA'nın kendini eşlemesi vardır. Bu şekilde özellikler arkadaşlar yavru hücrelere aktarılıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız A olacak.
17. soru arkadaşlar sınıflandırma ile ilgili. Verilen şema kuşlar sınıfının diyor K takımından itibaren evrimsel akrabalık ilişkilerini göstermektedir. Kuşlar sınıfıymış bu arkadaşlar. Ondan sonra K takımıymış. Yani kuşlar sınıfına ait K takımı. Ondan sonra işte familya, cins, tür falan böyle aşağı doğru inmiş yani. Diyor ki hangileri doğrudur diyor. L familyasındaki bireylerin ortak özellikleri diyor. Yani şu familyadaki bireylerin ortak özellikleri diyor. K takımındaki bireylerin ortak özelliklerinden fazladır. Arkadaşlar zaten bakın türe doğru indikçe ne oluyor? Ortak özellikler artar. Dolayısıyla L'nin ortak özellikleri bakın bir üst birim olan takımdan daha fazla olur. Bunu söyleyebiliriz. R ve S türleri birbirleriyle diyor üreyerek verimlidir oluştururlar. Bakın zaten R ve S türü diyor. Yani bunlar farklı türler. Dolayısıyla arkadaşlar verimlidir bunlar oluşturamazlar farklı tür canlılar. T ve V türlerin ortak özellikleri M familyasındaki bireylerin ortak özelliklerinden fazladır. Dolayısıyla arkadaşlar türün ortak özelliği nereden daha fazla oluyor? Familyadan tabii ki daha fazla oluyor. Aşağı doğru indikçe zaten dedik ki ortak özellikler artar. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. 18. soruda arkadaşlar ne diyor? Bitkilerde görülen vejetatif üreme şekillerinden biri değildir diyor. Arkadaşlar bakın dal. Görüyor musunuz? Ondan sonra cuma bitkisinin dalları, dal görüyor musunuz? Ne diyor? Rizom, toprak altı gövdesi, tohum, soğan. Ha, tohum oldu mu iş değişiyor değil mi? Niye? Çünkü tohum oluşurken mayoz olmuş. Ondan sonra döllenme olmuş. Tamam arkadaşlar burada ne var? Tabii kalıtsal çeşitlilik var. Bu nedir? Eşeyli üremedir arkadaşlar bitkilerde ama diğerleri nedir? İşte dalıymış, işte gövdesiymiş, yumrusuymuş, soğanıymış, yaprağıymış filan değil mi? Doku kültürü de dese gene olur. Buradan çoğaltırsanız arkadaşlar vejetatif üreme olur, eşeysiz olur ama tohumunu alırsanız ne olur? Tabii ki eşeyli üreme olur diyoruz. 19. soru arkadaşlar bir kalıtım sorusu. Uzun da bir soru. Bir bakalım arkadaşlar. Aslında kolay bir soru. Yani zor bir soru değil gördüğüm kadarıyla. Bir bakalım ne diyor bize? Diyor ki 3 tane kalıtım modeli verilmiş. Bir çok allelilikle ilgili bir örnek verilmiş. Bir baskın çekinik yani tam baskınlıkla ilgili bir örnek verilmiş. Bir de eş baskınlıkla ilgili bir örnek var. Burada çaprazlama var. Ebeveynler verilmiş burada. Bu modellerde belirtilen ebeveynlerin diyor çaprazlanmasında diyor F1 ve F2 dölünün durumları aşağıdaki tabloda verilmiş diyor. Çok allelilik var ya burada da vermiş. A1, A2'ye işte falan filan baskınlık durumlar verilmiş burada. Şimdi arkadaşlar bunu çaprazladığınız zaman burada ne oluşur? Bakın A1, A2 ve A1, A3 oluşur. A1, A2, A1, A3 oluşur. İkisinin de fenotipi nedir arkadaşlar? A1'dir değil mi? Bakın A1 hem A2'ye baskındır hem de A1, A3'e baskındır. Yani bunların fenotipleri ne olacak? A1 olacak.
Şuna baktığımız zaman burada ne olacak? F1 dölü %100 heterozigot olacak. Büyük B küçük B oldu. Şu eş baskınlıkta ne var? M, M, N, N. Bunlar ne olacak? Şu L'leri iptal edelim. Bunun arkadaşlar F1 dölü ne olacak? M, N olacak. Yani %100 heterozigot olacak. Şimdi bakalım, diyor ki bize hangisi hangisine denk geliyor? F1 dölündeki duruma bakalım. Birlerinde %100'ü heterozigot genotipli olup diyor atalardan birinin fenotipini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bakın eş baskınlık da MN ya. Atalar M ve N. Dolayısıyla eş baskın olduğu için bu farklı bir fenotipli olmuş oldu. Dolayısıyla eş baskınlık 1 olamaz, tamam mı? Atalardan birinin fenotipini gösteriyor dediği için eş baskınlıkta arkadaşlar birleri silebiliriz. Diğerlerine uyuyor mu? Uyuyor. Bakın şu büyük B fenotipli ya F1 dölü. Dolayısıyla atalardan birinin fenotipini gösteriyor. Bunda da arkadaşlar ne var? Atalardan birinin fenotipini gösteriyor. Zaten A1 ya atalardan bir tanesi, diğeri A2 fenotipli. Sonra ne diyor? 2'ye bakalım. Şu F1'den zaten buluruz onu tahmin ediyorum. Bireylerin diyor %100'ü diyor heterozigot genotipli olup diyor iki genin özelliğini de taşır. Ha, bize neyi anlatıyor? Eş baskınlığı anlatıyor. Dolayısıyla 2 ne oldu arkadaşlar? Eş baskın oldu. Bunu bulduk. Demek ki A'yı da çizdik. Bireylerin tümü tek tip fenotipe sahiptir diyor F1'de zaten. Bu hepsi için ortak. Buradan bulamayız. F2 döllerine bakalım. Bireylerin diyor 3 bölü 4'ü diyor baskın, 1 bölü 4'ü diyor çekinik fenotipli diyor. Bakalım arkadaşlar bu hangisi olacak? Şunu bakın F2'sini yaparsak bunu kendisine çaprazlarsak yani büyük B küçük B ya. Bunu kendisine çaprazlarsak F2'de ne olur? Büyük B büyük B büyük B küçük B büyük B küçük B küçük B küçük B. Yani 3 bölü 4'e 1 bölü 4 oranı oluşur. Dolayısıyla ne olacak? Bu baskın çekinik olacak. Değil mi? Dolayısıyla cevabımız zaten C çıktı buradan. Çok allelilikle ilgili ne vermiş burada? 3'e bakalım. 3'ün arkadaşlar F2'sine bakalım şimdi. Çok alleliğe 3 dedik zaten burada biz. Bunu arkadaşlar A1, A2, A1, A3'ü çaprazlarsanız kendi içinde bu sefer ne oluyor? A1, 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 A3, ondan sonra A2, A1 ve A2, A3 oluşuyor. Dolayısıyla ne oldu burada? A2, A3'ten dolayı bir fenotip var. Diğerlerinin tamamı nedir arkadaşlar? A1 fenotipli olur. Dolayısıyla 3 aynı fenotipli olur. Bu da doğru oldu. Cevabımız zaten C oluyor buradan. 20. soru arkadaşlar bir ekoloji sorusu. Bir nehir temiz iken diyor belli bir bölgesine yapılan 4 canlı türünün diyor sayıları verilmiş diyor. Sayıları böyleymiş yani ilk başta. Sonra diyor nehirde kirlenme sonrası canlı türlerin sayısal değişimi bu şekilde değişmiş türlerdeki birey sayıları. Grafikte de gösterildiği gibi olduğuna göre diyor kirli toleransı diyor. Yüksek kirli toleransı yani demek istiyor. Yüksek kirli toleransı en fazla ve en az olan canlı. Arkadaşlar yüksek kirlilikte bakalım. Burada en fazla birey sayısı artan nedir?
Bu azalmış. 1 zaten azalmış. 2 azalmış değil mi? 4 de değişmemiş hemen hemen. Dolayısıyla 3 arkadaşlar arttığına göre demek ki 3'ün arkadaşlar yüksek kirliliğe toleransı fazla. En az dediğin arkadaşlar zaten azalana bakalım. Etkilenen kim burada? 4 değişmemiş. 2 de bir miktar azalmış ama 1'deki azalma daha fazla. Dolayısıyla 1 ise toleransı, yüksek kirliliğe toleransı en az olan 1 diyebilir. Cevabımız Bursa olacak.